Naltılı'dan herkese merhaba. 3 Aralık 2024 Salı Adana At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğen butonuna basmayı da ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi kendi bültenim üzerinden yarışları değerlendiriyorum. Yarışlarla ilgili yorumlarda bulunuyorum. Son dönemde buna ilginiz oldukça arttı ve başarılı sonuçlar da alıyoruz bana göre. Ben özellikle Bursa'da başarı, yani kendi kuponumda da yakaladım. Yakalayanlar da olmuş sanırım. Onları da tebrik ederim. İnşallah daha da iyi gidecek. Yani ben bültenin somut verilerine son derece inanıyorum. Başarı da kaçınılmaz oluyor haliyle. Yılların vermiş olduğu bir emek. Bültenden tabii yeni aboneler için bahsedeceğim. Bu arada abone olup şu 2000 aboneyi bir devirelim artık. Yani bence bu kanal bunu hak ediyor. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadan izleyen bir %80'lik kısım var. Herkese abone olmaya davet ediyorum. Bu hafta bir 2000 aboneye geçelim lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Yeni aboneler için biraz bültenden bahsediyorum biliyorsunuz video girişlerinde. Hemen bahsedeyim. At ismi, jokey ismi. Burada atın takısı var. Jokey'in puanı, atın orijini, atın sikleti, start numarası. Burada her bültende olan bilgiler mevcut. Bilinmeyen kısımlar şuralar oluyor. Zorluk, bu koşuda koşulmuş olan rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşturulmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanını ifade ediyor. Form o koşudaki atın formunu ifade ediyor. Kiloya göre performansa bu kiloyla bu performansın ne kadar koşardı onun hesaplanmış hali. Burada da bu mesafeyi bu kiloyla ne kadar sürede koşardı. Pist ayrımı yapılmaksızın tabii. Bu çim derecesi, bu da kum derecesi. Sadece mesafe eşitlemesi yapılarak hesaplanmış bir derece şeklinde bir bültenim var. Son derece de faydalı. Siz de alıştıkça daha iyi sonuçlar elde edeceksinizdir diye düşünüyorum. Elde edenler de var. Alıştıkça daha iyi olacak tabii ki. Birinci koşuyla birlikte başlıyoruz. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pistte bir yarışla başlıyor. Altılı ganyan harici bir koşu tabii. Yedili plase ve farklı bahis türleri için yorumluyorum bu koşuyu. İlk şans 1 numaralı Wo Minimo'nun. Son iki yarışındaki performansları 39 ve 48 gayet yeterli sonuç performansla A formülü ayrılmış durumda. Son koşusunda aynı biniciyle start aldı. Tabii bir binici dezavantajı bence rakiplerine göre olacak. Ama çim pistteki şu 20'nin altına inmiş iki tane derecesi var. Son koşuda 24 gayet yeterli yani bir maiden kazanmak için. 1 numaralı Wo Minimo ilk şansta ama bence iki tane daha ciddi rakip var. Bunlar 6 numaralı Star of the Day. Performansı 30 civarlarında gelmiş son 5 yarışında da. Derece olarak rakibinden iyi gözüküyor ve A, B formlarıyla geliyor o da. Üzerinde de Müslüm Çelik gibi çok iyi bir binici var. Jockey avantajı onda açıkçası. Daha sonra 9 numaralı Smart Ela diyeceğim. O da 38 performans tek yarışında gayet yeterli. Çok da iyi bir orijine sahip. Derecesi de yine 24 içerisinde nemli pist bile olsa yine ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. 3 atla geçilebilir. Farklı oyun türleri için ve Bir yerlere sıkışabileceği düşüncesiyle 4 numaralı Golden Stormy. Son koşusu evet derece olarak çok iyidir ama çimdeki derece 20'nin diplerinde ve maiden performansı için yeterli. Üzerinde de Eray çizik var. İdmanda fena gözükmüyordu. Farklı oyun türlerinde değerlendirebilirsiniz. 1, 6, 9 arasında geçmesini bekliyorum. Çizgi 4 şeklinde bu koşuyu geçeceğim. İkinci koşu altılı ganyan'da başlangıç koşusu 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum pistte satış bir koşu. Günün en zor iki tane koşusu birinci ve ikinci ayak. Yani neredeyse performans göstermiş tüm safkanları yazdım. Öyle söyleyeyim. Kalabalık geçmenizde yarar var diye düşünüyorum. Çünkü satış bir olup olabilecek en düşük performanslı atların hem de en formsuz atların olduğu yarışlar oluyor. Sorunlu atların da olduğu yarışlar oluyor. O yüzden de bir sıralama önereceğim. Bütçe dahilinde küçültebilirsiniz ama yani mümkün mertebe bütçeniz yettiğince bu iki koşuya bence yüklenmekte fayda var. Mantıklı olan bu. İlk şans 7 numaralı Doğan Umut'ta. Evet, performans var. Rakiplerinin bir tık önünde gözüküyor. Bir de jokey avantajı var. Ahmet Çelik'le koşuyor. Performansları derecesi son nemli olmasına rağmen 2.04 içerisinde. Çiminde de 2'nin altına inmiş 1.58'lerde. Yani derece ve performans bakımından iyi gözüküyor. İlk şans 7 numaralı Doğan Umut hak ediyor. Ahmet Çelik idaresi tabii bir de jokey avantajı var. İlk ciddi rakip 5 numaralı Black Lord bana göre. Son iki performansı 1.38, 1.42. Bir önceki koşusundaki A form almıştı ve 59'un da altına inen neredeyse 59 derecede tamamlamış. Bir tane çim derecesi var. Diğer rakibine göre daha iyi ve son iki yarışında Fatih Rüstem Bebek'le koşuyor. Yine Fatih Rüstem Bebek'le start alacak. Son yine kum yarışındaki nemli pistte 2.04. Yani dereceler bakımından sanki Doğan Umut'u yakalar bir görüntüsü var ki Doğan Umut bir Pekaboy temsilcisiydi. O yüzden Black Lord kumculuk avantajını da yaşayacaktır. İlk ciddi rakibi olur. Daha sonraki isim 10 numaralı Silver Shadow. Son koşusunda yani Elazığ Doğu illerinden gelip bir koşusunda 33 yaptı. Performans derece 2.05.02 yani 0.5'in dipleri, yani 0.4'e yakın bir derece. Üzerinde de yine aynı şekilde Hışman çizik var. Sıralama dahilinde 3. sıradan önereceğim. 4. sıradan 1 numaralı Bonnaro var. Son koşusunda o da 37 performansla koşudan ayrıldı. 2.04 içerisinde sulu bir pist. Yani o günkü pist şartları gerçekten çok kötüydü. Gün içerisinde de çok değişti. Ama derece bakımından baktığımda 2.05. Şurada da bir tane daha 5 var. 48'de performans var. Şanslı olacaktır yani sıralama dahilinde eklenebilir 1 numaralı Bonnaro. 4 numaralı Zülfikar'ım. Son koşularında evet beklentinin bayağı bir altında ama bana göre diğer atlara göre daha zor gruplarda koştu. Şurada 2.06'sı var. Bence yeterli. Şuralarda da 6 ve özellikle performans bakımından, önceki performansları bakımından grubun en iyilerinden son dönemde zor koşulardan dolayı biraz geride kalmış olabilir. Ben idmanını fena bulmadım. İdmanını beğendim. Son koşularına nazaran, son iki koşularına nazaran daha da iyi bir biniciyle start alıyor. 4 numaralı Zülfikar'ım sürpriz isimlerden biri olur.
8 numaralı La Favorita son iki yarışı da biri 28, biri 39. C formlarıyla gelse de derece nemlide 2.05 ortalarında, bir tane de çimi 2'nin altına inmiş 1.59.38 gibi. Bence bu koşu nazarında yeterli olacaktır. La Favorita sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim yine. 11 numaralı Şerif Usta son koşusu beklentinin altı ama bir önceki koşusu 31 performans. Derece olarak bir tık rakiplerinin gerisinde kalsa da şurada 35 ve 41 var. Yine 2.06'larda bir derecesi var geçmiş dönemlerde. Şu koşusunda biraz sonlarda bayağı bir tempo kaybetti. O yüzden buralarda kaldı. Belki daha iyisini yapabilirdi. Çok yıprandı. Şerif Usta'nın bir şansı olabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Sıralama dahilinde eklenebilir şu performansından dolayı. Daha sonrasında 6 numaralı Vera Ikona. Evet, o da son koşusunda çok kötüydü. Derece olarak nispeten rakiplerine göre de zayıf gözüküyor. Şurada bir tane 33'ü var. 2.00 derece var. Yani sırf performans gösterdiği ve biraz da tecrübeli bir binici bindiği için şanslı olabileceğini düşündüm. Sıralama dahilinde ekleyebiliriz. Son olarak da 3 numaralı Root var. Hiç performansı yok ama idmanını beğendim. O yüzden yeri olanlar ekleyebilirler. 7, 5, 10, 1, 4, 8, 11, 6, 3. Koşu son derece sürprize açık. Sadece gelmeyeceklerini düşündüğüm safkanları eledim. Sıralama dahilinde küçültebilirsiniz. Yorumlar dahilinde ya da kendiniz bültenden bir şeyler çıkararak bakabilirsiniz. Ayrıca iki bülteni de Adana'da, Antalya'da açıklamaya linke ekleyeceğim. İki bülteni de indirebileceksiniz. Sadece video olarak Adana gelmiş oldu. Bunu da burada tekrar hatırlatmış olayım. Ayrıca videoda durdurup da yarışları inceleyebilirsiniz. Üçüncü koşu 13 handikap, 3 yaşlı Arap tayları 1400 metre kum pist. Yine şart bakımından oldukça düşük bir şart ve taylar oldukları için de yine sürprize açık bir yarış gibi gözüküyor. İlk şansı 5 numaralı Kırgın'ıma vereceğim. Bence rakiplerinin bir tık önünde. Son koşularını çim pistte koşmuş olsa da yani 40 45 üzeri 49 performans gibi çim pistteki son derecesi de 33 içerisinde bana göre çok iyi klas bir derece. Bu grup için bence son derece yeterli. Son koşusu beklentinin altı ama çok sert bir grup yani burada hiçbir rakibinin koşmadığı kadar sert rakiplerle koştu. İdmanda da son derece akıcıydı. Bence 5 numaralı Kırgın'ım ilk şansı hak ediyor. 6 numaralı Pusat Bey son koşusunda çok sulu bir pistte 40 performans ve 40 derece yaptı. Bu koşuda genel olarak 40 derece yapanlar kumda şanslı olacaktır. Şurada bir tane daha 40'ı var. Yani bu koşu nazarında yeterli performansları var. Formda geliyor. A formuyla geliyor. 7 numaralı Bembeyaz Müslüm Çelik'le koşuyor ve o da 40 performans. Çim içinde 34-62 bana göre yeterli bir derece. İlk yarışı Kocaeli'de olsa bir 40 yapmıştı yani. Kumu da yapabileceğini gösteriyor. 7 numaralı Bembeyaz etkili jokey ile şanslı olabilir. 2 numaralı Çelik Demir'le devam edeceğim. O da son koşusu A formu ve 34 performans. Yine 40 içerisinde bitmiş bir derecede bu koşuya geliyor. Aynı jokey Mert Gökalp Aslan'la start alacak. Daha sonrasında 3 numaralı Çöl Paşa son koşusu 35'in altında A formu ve 37 performans. Sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim. 1 numaralı Orçun Tay, o da son koşusunda sert grupta koştu ama ondan önceki yarışları 34 içerisinde çim pistte yeterli dereceler. İdmanda da fena görmedim. Şansı olacaktır şu iki güzel performansından dolayı. Daha sonra 4 numaralı Feyyaz Bey son koşusu o da beklentinin altı ama 40 içerisinde bir derece var. Nemli pist evet ama bir önceki koşusu 37 performans ve A form bir şans yaratabilir. İdmanda da fena görmedim. Yeterliydi. Son olarak da 13 numaralı Işık Peri son koşusu 36 ve A form 41 derece olarak bir tık geride olsa da son 4 yarışında da belli performanslar gösterdiği için bir sürpriz şansı olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi bu koşuyu da bu şekilde geçiyoruz. 5, 6, 7, 2, 3, 1, 4, 13. Sıralama bu şekilde, fazla kısaltmadan yazmaya gayret edin diyeyim. Bütçenize göre zor koşular. Dördüncü koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pistte start alıyor. İki safkan öncelikli, küçük oynayanlar iki safkanla geçebilir. İlk şans 9 numaralı We Are The Best. Performans olarak rakiplerinin önünde gözüküyor. Tek dezavantajı binicisi. Çim pistteki derece 18 gibi çok çok iyi bir derece. Kumda da 23 yeterli. Ertuğrul Cankılıç'ta şanslı olacağını düşünüyorum. İdmanda da gayet iyiydi. Orijinde kuma gidecek gibi gözüküyor. We Are The Best. Çok iyi performans ve formuyla ilk şansı hak ediyor. İlk ciddi rakibi 2 numaralı Berhudar. Bana göre farklı bir isim. Tek soru işaretim kumda son koşusundaki performansı oldu. Ve iç pistte çalışmış olmasından dolayı bir soru işaretim var. Çünkü çimde 34, 38 gibi A formlar yaptı. 18'de dereceler yaptı. Son koşusu işte kumda beni soru işaretine götürdü. Yoksa çok bence farklı bir at. Zaten annesi yanlış bilmiyorsam hep beraberin kardeşi. Eşkal olarak da çok farklı. Meydanda fazla kalmayacaktır. Ama çimi çok fazla tutuyorsa belki rakibine geçilebilir. O yüzden 9-2 küçük oynayanlar için bence yeterli olabilir. Daha fazla at yazmak isteyenler, rahat koşu izlemek isteyenler 4 numaralı Kayıhan Bey son koşusu 22-23 civarı güzel bir derece ve 34 performans A form. Üzerinde de Ahmet Çelik var. Mutlaka performansla bir ileriye gidiş olabilir. Daha sonra 6 numaralı Maximus Wolf son iki yarışı 30 üzeri. Derece 23-78 yine yeterli. Akın Sözen'le start alıyor. Son koşusunda beraberlerdi. Son olarak da 3 numaralı Fast Photon diyeceğim. O da Müslüm Çelik'le koşuyor. Derece olarak 24'lerde 39'da performans var. Dediğim gibi sıralama dahilinde eklenebilecek bir isim. 9-2 küçük oynayanlar için yeterli. 4-6-3'te geniş oynayanlar için.
5. koşu 21 handikap 3 yukarı İngilizler 2100 metre kum pistte koşacak. İki safkan arasında geçmesini beklediğim bir yarış. İlk şansı 4 numaralı Luka Meci'ye vereceğim. Son 4 performansı da A formu. Son koşudaki performansı 102 performans. Tabi bunlar çim pisti olmasından dolayı bir soru işaretim var. Ama derece ve performans olarak, form olarak rakiplerin önünde ve üzerinde de Ahmet Çelik var. İdmanda da gayet yeterliydi. Anneden de yanlış hatırlamıyorsam Memory Remains gibi kumun çok iyi atlarından biriyle kardeş. Yani kumu yapacaktır. Kendisi çok fazla kumda performans göstermedi. Acaba son döneme denk gelmediği için mi o kadar iyi değildi ama çok formda ve kuma da gideceğini düşünüyorum. Ahmet Çelik'le ilk şansı vereceğim. Tek ciddi rakibi bence 3 numaralı Pekerim olur. Son performans 88 ve B form. Derece olarak da 2.16'yı yapmış bir isim. Bence kumun etkili bir ismi. Fatih Rüstem Bebek'le 3 koştur koşu. Yine o binecek. İdmanda da gayet yeterli. Tam bir kum atı zaten. Tam bu pist ve mesafenin atı. O yüzden de Luka Mecik'in hatasında ya da pisti yadırgamasından durumundan 3 numaralı Pekerim faydalanacaktır. 4-3 arasına geçmesini beklediğim bir yarış. 6. koşu 15 handikap 2 yaşlı İngiliz tayları 1300 metre kum pistte koşacaklar. Bence günün bankosu bu koşuda 3 numaralı Hearted 66 gibi rakiplerinin çok önünde bir performans. Çok iğrenç bir pisti o gün. Yani inanılmaz bir yağmurdu ve hani en yakın rakibinin 3 saniye gibi bir fark yaptı. Dereceden de ortada zaten 22 çıkıyor. Üzerinde Ahmet Çelik olacak. Ben koşu kazanması gerektiğini düşünüyorum. 3 numaralı Hearted'ın farklı bir koşu koşmuştu. 3 numaralı Hearted Bankom eğer yani ıslak diye bu kadar iyi koşmadıysa ki sanmıyorum yani bayağı iyiydi. Rakipleri bunu yapamadı. O çok iyi yaptı. 3 numaralı Hearted'ın ben koşu kazanmasını bekliyorum. Günün en mantıklı teki olacağını düşünüyorum. Diğer safkanları bu şekilde inceleyebilirsiniz. Yani rakip olursa Genç Erkuş olabilir. Tabii size bırakıyorum. Yani eğer o da performans olarak yeterliydi ama ben Hearted'ın farklı olduğunu düşünüyorum. 7. koşu kısa vade handikap 22, 4 yukarı Arap atlar 1200 metre kum pistte koşacaklar. 4 safkan arasında geçmesini bekliyorum. Sıralama vereceğim tabii ki. İlk şans 11 numaralı Küçüktepe'ye vereceğim. Son 3 yarışında da 86-87 gibi çok istikrarlı 2 tane B var ve derece olarak da rakiplerinin en önünde bir dereceye sahip. Boş kilosundan da kaynaklı. İç kulvardan nasıl start alıyor? Eray Çizik de çok iyi tanıyor. Ben 11 numaralı Küçüktepe'nin ilk şansı hak ettiğini düşünüyorum. Hem derece olarak hem istikrarlı performans ve formuyla bu koşuya gelmesinden dolayı Küçüktepe idmanda da çok rahattı. Bence sınıf atladı. Bu grupta da bunu göstereceğini düşünüyorum açıkçası. İlk ciddi rakibi 5 numaralı Kaşe Mumkara. Yani çok istikrarlı ve çok kaliteli bir isim. Son 4 yarışı da 90 civarı, 90 üstü. Bir tık işte Küçüktepe'ye göre derece bakımından biraz bir saniye yavaş gibi olsa da üzerinde Ahmet Çelik var. Daha iyi bir jokeri start alıyor. Derece ileriye taşıyabilir ki geçmiş dönemde de 2 tane 21 var. Yani kısa kumda etkili bir safkan ve çok kaliteli. Yani kalite bakımından şu ana kadarki performanslara bakılınca En kaliteli isimlerden biri 5 numaralı Kaşe Mumkara. Daha sonra 3 numaralı Toruncalas son yarışları çok başarılı. 97 performans. Sentetik için 18.78 muazzam bir derece. O yüzden ben fazla ihmale gelmeyecek bir isim olarak görüyorum. Kabakum'da da fena değil yani 22 yeterli derece. Ama son performanslarına ben sınıf atladığını düşünüyorum. Ve Akın Sözen'le etkili olabileceğini düşünüyorum. Hani mesafe isteyebilir. O biraz soru işareti tabii. Son olarak da 1 numaralı Bordo Mavi. Normalde ilk at önerebilirdim ama bir tane, yanlış hatırlamıyorsam bir tane idman yapmış. O da çok iyi değil. Bir ara var. Yani Ankara'dan geldiğinde bir çok idmansız gördüm. Ama kısa mesafe bir dinçlik yarışı yapabilir. Üzerinde de Mert Gökalp Arslan var. Yani kalite bakımından zaten grubun en iyisi. Yani performans olarak da çok iyi. Ama işte bir nedense bir hazır değilmiş görüntüsü bende oluştu ki çok dış kulvardan start alıyor. Bu 1200 metre için çok büyük bir dezavantaj. Diğer rakiplerine göre biraz daha deneyimsiz bir jokey. O yüzden de 4. sıradan şans verebileceğim. 11, 5, 3, 1 şeklinde bu koşuyu değerlendireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle diğer safkanları da yavaşça göstereyim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Bültenleri linke ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Emeğe saygı olarak beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. 2000 aboneyi geçmek için desteklerinizi rica ediyorum. Herkese bol şanslar. İyi günler. Hoşça kalın.